Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben saçımı boyadım dün. Yani boyamadım arkadaşlar, bu kına. Annem de yaptı. Annem uzun zamandır, bir yıldır falan kınaya boyatmayı düşünüyordu. Ama pek emin olamıyordu nasıl olur falan diye. Videolara da pek <laughs> güvenmiyordu. Sonra bir yakınımız boyattı. Sonra o da boyadı. Komple saçını kınaya. Sağlıklı diye. Ve benimkini de boyadı. Yani komple boyamadı benimkini arkadaşlar. Benimki kızıl oldu. Böyle kızılımsı kızılımsı. Şuradan şöyle boyadı. Yani şöyle babamın kestiği kısmı sadece şuraları. Nasıl olmuş yanlarım, yorumlara yazmayı unutmayın. Bu şekilde ben çok boyadım. Güneşle göstereyim, daha çok belli oluyor. Ne? Göremiyorum ben de. Nasıl olmuş canlarım? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bu arada bir şey söylemeyi unutmayın. Bir şey söylemeyi unuttum. Bugün akşam bakım videosu çekmeyeceğim canlarım. Haftaya falan çekerim. Çünkü banyo yaptım yani sabah kalkıp. Sabaha kadar bekledi bu kına da. Sabah kalkıp banyo yaptığım için bakımımı da yaptım. Her şeyimi kullandım güzelce. O yüzden maalesef bakım videosu çekemeyeceğim canlarım. Haftaya çekerim belki. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bakın burada. Şuradan ibaret boyalı. Arkalar doğal saç rengim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.